Merhaba, ben psikolog Deniz Çelik. Bugün sizlerle çocuk gelişiminde hayır demenin önemi hakkında konuşacağız. Yaşamın çocukluk evresi, çocuk açısından bilinmezliklerle dolu bir evredir. Çocuklar, uyarıcılarla dolu bu dönemde dış dünyayı keşfetmek ve anlamlandırmak amacıyla aktif olarak çevresine yönelir. Bu keşfediş döneminde çocuklar istendik davranışlar geliştirebildikleri gibi istenmeyen davranışlar geliştirebilirler. Bu evrede en önemli rol, diğer evrelerde olduğu gibi ebeveynlere aittir. Ebeveynler, çocuktaki istenmeyen davranışı söndürmek, istendik davranışı geliştirmek için gerekli durumlarda çocuklarına hayır diyebilmelidir. Günümüz ebeveynleri çocuklarını mutsuz etmemek, çocuklarının, arkadaşlarının sahip olduklarından geri kalmamasını sağlamak, bir zamanlar kendi sahip olamadıklarına, şimdi çocuklarının sahip olmalarını istemek gibi sebeplerden dolayı çocuklarının isteklerine hayır diyemiyor. Çocuklar ise ebeveynlerinin bu davranışını herkese genelleyip çevrelerindekileri de kendi ihtiyaçlarını karşılamak zorunda olan bireyler olarak görüyor. Böylece ben merkezci ve talepkar bireyler ortaya çıkıyor. Başkaları tarafından karşılanan istekler, kolayca ulaşılan nesneler sanılanın aksine çocuklarda mutluluk oluşturmak yerine tatminsizlik oluşturuyor. Bir zaman sonra çocuk artık sahip olduklarına karşı ilgi ve sevgi beslemiyor. Ne yapılırsa yapılsın çocuk memnun edilemiyor. Hayır derken dikkat edilmesi gereken kurallar bulunmaktadır. Öncelikle hayır demenin gerçekten gerekli olması gerekiyor. Yoksa çocuk için hayır anlamsızlaşır. Çocuklarla daha iyi iletişim kurmak, onları anladığımızı ve korumaya çalıştığımızı hissettirmek için ebeveynlerin işbirliği içinde olmaları gerekmektedir. Ebeveynlerin çocuk karşısında tutarlı davranması ve çocuğa neden hayır dediğini onun anlayacağı bir dille ifade etmesi gerekir. Unutmamalıyız ki çocuklara zaman zaman hayır demek, onları olumsuzluklardan korumak, güvenli bir ortamda olduğunun da mesajını verir. Bu da çocuğun yaşadığı ortamı sevmesini ve mutlu olmasını sağlar. Bu gibi durumların önlenmesi için çocuklarımıza gerekli olmak şartıyla hayır diyebilmeliyiz. Özel Elit Gökkuşağı Otizm ve Dil Konuşma Merkezi olarak herkese hayırlı günler dileriz.